Hepimiz yüksek zekanın iyi bir şey olduğunu düşünürüz. Genellikle iyidir de. Ama zeki olmanın bir başka yüzü daha var ki avantajlarının gerçekten de bir avantaj olup olmadığını bize sorgulatır. Öyle ki zeki olmadığımız için belki de şükreder hale bile gelebiliriz. Bu gördüğünüz tablo dünyadaki insanların IQ seviyelerini ifade ediyor. Görebileceğiniz gibi dünyanın %68.2'si ortalama zekaya sahipken sadece %2.2'si gerçekten üstün zekalı dahi sınıfında. Eğer bu videoyu izleyip de zeki bir insan olmadığınızı düşünüyorsanız hiç üzülmeyin. Çünkü zeki olmak bir lütuf gibi görünse de insanın yaşamını zindana çevirebilir. Daha önce Dunning-Kruger efekti diye bir şey duydun mu? Duymamış da olsan kesinlikle deneyimlemişsindir. Bu psikolojik gerçek bize şunu söyler. En beceriksizler kendilerine en çok güvenenlerdir. Zeki olanlar ise kendilerinden şüphe ederler. Cahiller kendilerinin ne kadar cahil olduklarını bilmeyecek kadar cahildir. Akıllı insanlar ise hiçbir şey bilmediklerini bilecek kadar akıllıdır. Bizler bunu belki halk arasında cahil cesareti olarak biliriz. Fakat İngiliz filozof Bertrand Russell şöyle tanımlamış. Dünyanın sorunu aptalların kendisinden emin, akıllıların ise şüphe dolu olmasıdır. Charles Darwin ise 19. yüzyılda bunu şöyle açıklamıştı. Cahillik daha sıklıkla bilgiyi değil, güveni doğurur. Israrla şu veya bu problemin bilimle çözülemeyeceğini iddia edenler çok bilenler değil, az bilenlerdir. İşte zeki insanın problemi budur. Onlar kendilerinden her an şüphe etmeye meyillidir. Öyle ki bu bir süre sonra depresyona bile yol açabilir. Ama onların şüphesi bilgi olan açlıklarından gelir. Bu gördüğünüz grafik Dunning-Kruger efektini açıklar. En solda görebileceğiniz gibi hiçbir şey bilmeyen insanların özgüveni tavan yapmışken insan bir şeyler öğrenmeye başladıkça özgüveninin aniden düştüğünü görürsünüz. İşte bu hiçbir şey bilmediğinin farkına varmanın getirdiği etkidir. Birçok zeki insan kendisini burada saplanmış kalmış hisseder. Bilgi arttıkça özgüven de artar. Fakat zeki insanlar kendisini bu dip noktadan çıktığına asla ikna edemez. Bu yüzden görebileceğiniz gibi bu nokta çaresizlik vadisi olarak isimlendirilmiş. Bu çaresizlik hali doğal olarak beraberinde yalnızlığı da getiriyor. Zeki bir insan yalnız kalmayı tercih edebilir. Çoğunlukla da tercih eder. Fakat benim bahsettiğim zeki insanların yalnızlığı tercih etmesi değil. Benim bahsettiğim zeki insanların bir bakıma yalnız kalmak zorunda olması. Araştırmalar şunu gösteriyor ki ortalama zekaya sahip kişiler arkadaşlarıyla vakit geçirip sosyalleştikleri zaman daha mutlu oluyorlar. Arkadaşlar sizi mutlu eder. Aşırı zeki değilseniz tabi. Onların arkadaşları onları tatmin etmiyor.
Ayrıca çoğu zaman kendilerine göre insanlar da bulamıyorlar. Bu yüzden sosyal yaşamlarında sürekli bir zorluk içindeler. Ama arkadaşlarınızın yanında mutlu olmanız zeki olmadığınız anlamına gelmez. Bu bilgilerin bir genelleme olduğu gerçeğini de unutmayın. Bu aslında beynimizin evrimsel gelişiminin bir parçası. Buna savana etkisi deniyor. İnsan beyninin biyolojik evriminin büyük bir kısmı insanlar kırsal kesimlerde seyrek gruplar halinde yaşarken gelişmiş. Yani biz psikolojik açıdan da zaten günümüz kalabalık şehir toplumuna tamamen ayak uydurabilmiş değiliz. Beynimiz avcı toplayıcı döneme göre gelişti ve günümüz çağına hala ayak uydurabilmiş değil. Çünkü evrim insanlık kadar hızlı gelişen bir şey değil. Bu yüzden eskiden insanlar küçük gruplar halinde yaşar, az insan tanırdı. Ama insan ilişkileri çok kuvvetliydi. Günümüzde ise durum tam tersi. İnsanın yalnızlığı istemesi zeki olmasının yanı sıra işte bu savana etkisiyle de açıklanabilir. Yalnızlığa dair derin felsefi anlamları ise Carl Jung'un şu sözlerinde buluruz. Yalnızlık kimsenin olmamasından değil, kendisi için önemli görünen şeyleri anlatamamaktan ya da başkalarının kabul edilemez bulduğu bazı görüşlere sahip olmaktan kaynaklanır. Tüm bu edindiğimiz bilgiler karşımıza cevaplandırılması gereken o nihai soruyu getirir. Zeki insanlar asla mutlu olamaz mı? Onlar da mutlu olabilirler elbette. Sonuçta onlar da bir insan ve duyguları var. Teoride mümkün olsa da pratikte durum böyle değil maalesef. Görünüşe göre onlar bir şekilde mutlu olamıyorlar. Zeka onların nimeti ise mutsuzluk da laneti. Ama onlar bu kadar yüksek IQ'ya sahip olmalarına rağmen neden bu mutsuzluk problemini çözemiyorlar? Onlar adeta bir problem çözme ustası değil miydi? Biz öyle biliyoruz. Neden kendi problemlerini basitçe çözemiyorlar? Bunun en büyük sebebi onların yüksek IQ'ya sahip olduğu kadar düşük EQ'ya sahip olmalarıdır. EQ kavramını yeni duymuş olabilirsiniz. Bu kavrama çok dikkat etmeli ve araştırmalısınız. Sadece EQ'nun önemi üzerine de bir video yapacağım. O yüzden kısaca bahsetmek istiyorum. IQ mantıksal zeka ifade eder. Hepiniz bilirsiniz bunu. EQ ise duygusal zeka ifade eder. EQ insanın kendisinin, başkalarının ve grupların duygularını tanımlama, değerlendirme ve kontrol etme yeteneğidir. İşte EQ insan ilişkileri, duyguların kontrolü, mantıklı kararlar verebilme gibi birçok sosyal alanda kilit rol oynar. İşte bu yüksek IQ'lu dahiler EQ bakımından da oldukça yetersiz. Bu yüzden bu insanların insan ilişkileri oldukça zayıftır. Mantıklı kararlar veremezler. Çoğu zaman saçmaladığını görürsünüz. Yaşamlarında ani ve tutarsız değişimlere giderler. İnsanların duygularını anlamakta zorlanır ve çoğu zaman empati yapmaktan uzaktırlar. Bu yüzden toplum onun davranışlarını garip olarak adlandırılır. Çoğu zaman insanlara tuhaf gelir bu davranışlar. İşte onların yalnızlık ve mutsuzluk laneti de buradan gelir. Ortalamanın üzerindeki zeka, daha derin düşünmenin bir sonucu olarak üzüntüye yatkınlığın artmasına neden oluyor. İşte bu duruma hüzünlü Sokrates etkisi denir. Sokrates'in ilginç ve bir o kadar da trajik hikayesi için şu an kartlarda çıkan videoya göz atabilirsin. Her ne olursa olsun, İster zeki bir insan olun, ister ortalama zekaya sahip bir insan. Zeki olmak size birçok şey getirebileceği gibi mutluluğu getirmez. Ama işte hayatımız boyunca aradığımız, sürekli peşinden koştuğumuz, belki de istediğimiz tek şey olan mutluluğu zeki olmamak da getirmez. Zeki olmak kadar, hatta belki daha çok mutlu olmak önemlidir. Her ne yaparsanız yapın, onu bulana kadar devam edin. Bu arayış sürecini sevin. Çılgınlıklar yapın. Sizin bile şaşıracağınız kararlar alın. Ve ne olursa olsun düşünmeyi ve sorgulamayı asla bırakmayın. Aristoteles'in dediği gibi hiçbir büyük akıl bir miktar delilik olmadan var olamaz. Sizler de yaşamınızdan bir miktar da olsa deliliği eksik etmeyin.